Sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde, beldelerinde, kasabalarında, köylerinde, hatta büyük şehir olan illerin mahallelerinde köy tanıtım programlarımız yaklaşık 5 yıldır devam ediyor. Bugün yine Sivas'tayız. Sivas'ın Yıldızeli ilçesine bağlı Cumhuriyet Köyü'ndeyiz. Buradan Cumhuriyet Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Bize Cumhuriyet Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün birinci tanıtım çekimine sponsor olan kişiye biz Baba Yiğit diyoruz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından arayarak, WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşabilir, köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Cumhuriyet Köyü'nden yok mu bir baba yiğit?
Gayri o köylerden göçüp geldik de dağını, taşını bir başka özledim kardeş. Baba ocağını viran ettik de adam gibi bir gün görmedik kardeş. Görmedik kardeş.